Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Adopt Me'de Axe diye bir tane petim vardı. Onun megasını yapacağım arkadaşlar. Hatta ben size söylemiştim. Ama söylemiş de olabilirim. Unuttum çünkü. Arkadaşlar hepsini Luminous yaptım. Ve bugün sizlerle birlikte bir de şurada mega şey box var. Mega Neon şey var. Onu ilk önce tradeleyeceğiz yaptıktan sonra. Şimdi gidelim yapalım arkadaşlar. Umarım güzel şeyler verirler teklife. Bir de ben normal direkt kafama göre girdim. Yani şey falan zengin sunucusuna girmedim. Yani zengin de olabilir, normal de olabilir, orta da olabilir. Nasıl bir server olduğunu bilmiyorum. Ama umarım güzel şey olur. Arkadaşlar bir de benim ilk mega petim Axe olacak. Benim daha önce hiç mega bir petim olmamıştı. İlk defa olacak. Şimdi gidelim yapalım. Şu an çok heyecanlıyım arkadaşlar, nasıl bir şey çıkacak diye. Koyuyorum şu an seri şekilde hızlıca koyacağım. Umarım güzel olur. Ve geliyor. Geldi. İnanmıyorum, geldi arkadaşlar. Ve mega aksımız geldi. Arkadaşlar ilk mega aksım. Daha doğrusu ilk mega petim. Çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Ben çok beğendim cidden. Benim en sevdiğim petim olabilir artık bu. Neyse arkadaşlar, tamam, bu petimizi çekelim şu anlık. Ama çok güzel oldu. Ben bu petimi çok sevdim cidden. Şu an arkadaşlar çok elimde tutmayacağım. Yanlışlıkla açabilirim. İçinden kötü şeyler geliyor bazen. Bana hiç içinden legendary gelmedi ama ultra rare çok geldi. Şu an geldik de çok güzel değil ama şuradaki şey parrot'ı görünce benim hayal petim şuradaki. Ama maalesef bu server birazcık kötü. O yüzden farklı bir server'a mı geçsek arkadaşlar? Aynen arkadaşlar, farklı bir server'a geçelim ama çok mutluyum şu an. İlk defa mega bir petim oldu. Ve çok tatlı. Çok tatlı bir mega petim oldu. Ve ben onun üstüne giydiririm. Hatta şimdi giydirelim arkadaşlar. Hemen girsin. Şu an content diyor. Save ve loading gelince gelecek. Ben çok heyecanla bekliyorum. Petimi giydirmek istiyorum çünkü. Bakalım hadi girsin. Ve girdik. Tamamdır. Şey odasında giydireyim. Pet odasında. Ama pet odası değil, neyse. <laughs> Şuraya Axe yazmayacağım. Buradan direkt bulurum.
Petimiz nerede? Heh, buradaymış arkadaşlar. Şimdi ne giydirsek acaba bu pete? Burada olmadı. Duvara çarpıyor kafam. Burası olmaz. Burası olur mesela. Burada giydirebiliriz petimizi. Ne giydirsek acaba? Bunu giydirsek. Aa, güzel oldu. Bakalım başka bir şey giydirebilir miyiz? Bu pek güzel olmadı. Bu da güzel oldu. Yanına güzel bir şey koyduk. Bu da çok tatlı oldu ama maalesef boğanın şeyini olmadı. Gözlük taksak mı? Birazcık abartılı duruyor. Şimdi gidelim. Şuradan madalya koyamıyoruz. Kanat koysak mı? Birazcık daha kötü oldu ya. Arkadaşlar bir de ben bu kanadı aldığımdan beri hiç kullanmıyorum. Hiçbir petimin üstüne olmuyor çünkü. Heh, tamam, bu olur. Arkadaşlar bence gayet güzel bir şey yaptık petimize. Kombin yaptık. Siz ne düşünüyorsunuz? Bence gayet güzel oldu. Minnoş oldu. Ama petimi maalesef burada kaldırmam gerekiyor. Çünkü insanlar görünce direkt bana trade atmaya başlayacak ve hiç bu kutuya teklif yapmayacaklar büyük bir ihtimalle. Hepsini mega aksıma yapacaklar. O yüzden kaldırayım ki. Arkadaşlar birazcık yine kötü bir servere geldik. Ama olsun. Şu anda trade'ini yapmaya çalışacağım. Umarım güzel bir şey verirler de şu an trade atmıyorlar. RGB Box Trade diyeceğim. RGB Mega Box diyeceğim direkt. RGB Box çünkü kabul etmiyor. Ama bazı insanlar işte şey yapıyor. Doğru ama Mega Box değil bu ama neyse. Camel veriyor Uncommon. Eş değer değil bence. Bunun içinden çünkü Legendary çıkma şansı var. 4.5-5 şansı var yani. O zaman arkadaşlar biz yavaştan Mega Ox'a geçelim. Çünkü bu server çok bir offer vermiyor bizim petimize. O yüzden biz Mega Ox'ımızı trade'lemeye çalışalım. Umarım güzel teklif verirler yani. Güzel teklif istiyorum bu pete. Flyright Cobra veriyor. Maalesef eşdeğer değil. Ama güzel bir peti. Gayet güzel. Benim en sevdiğim pet zaten bu. Çok tatlı. Baksanız arkadaşlar, çok tatlış gözüküyor gözleri böyle.
Arkadaşlar zaten ben bu peti seviyordum. Bir de <laughs> ne yapsak acaba? Başka trade mi yapsak? Diyeceğim de yok. Ben bu peti çok seviyorum. Aralarından en favori petim bu diyeceğim de arkadaşlar bu serverda da bana teklif vermiyorlar. Arkadaşlar biz hiç server bulamayacağız büyük bir ihtimalle yani. Bir de ben sabahın 10'unda oynuyorum. Şu an sabahın 10'unda çok güzel serverlar bulamıyorum maalesef. Eğer bu serverda olmazsa sizle birlikte güzel zengin bir server'a girmeye çalışacağım. Umarım girebilirim yani. Güzel bir server istiyorum. <laughs> İşte. Çünkü tam değerini veremiyorlar bazı serverlar. Şimdi girelim. Burada İngilizce konuşuyorlar. Çünkü Ruslar değerinin birazcık daha azını istiyorlar. Yani birazcık daha değersiz pet veriyorlar. Benim verdiğim petlerin yani sıfır katını falan veriyorlar arkadaşlar. Şimdi RGB box'ımı trade'lemeye başlayacağım. Şu an petimi şey yapmayı unuttum. Gayet güzel başladı. Aynen güzel. Ama arkadaşlar bunu ben bir kez trade'lemiştim. Right Golden Penguin almıştım. O yüzden eşdeğer değil. Evet ama bu serverda birazcık daha güzel tam değerinden teklifler geliyor. Demin gelen bir tane pet koydu ve beleş istiyor. Hayatta vermem. Maneki Neko veriyor. Legendary, bir de Unicorn şey veriyor. Ben veririm bu arada arkadaşlar. Bu teklife ben %100 veririm. Çünkü neden? Çünkü Legendary pet veriyor. Full grown bir tane monkey veriyor. Red Fox veriyor. Shetland Pony veriyor. Rabbit veriyor. Ama galiba vermeyecek. Ben Exit'e basacağım. Bassın. Ya da ben basayım. Veriyor mu? Aynen veriyor. Tam o zaman bu şey gayet güzel. Sevdim. İnşallah verir çünkü Legendary veriyor. Bir de ben Legendary koleksiyoncusu olmak istiyorum. Baya bir Legendary'mi gitmişti benim. Çok seviyordum Legendary'lerimi. Hatta bu petten de vardı. Merak etmeyin, size de kaldı. Red şey Panda veriyor. Shiba Inu veriyor. Arkadaşlar bir de Red Panda'dan bende çok var ama Shiba Inu'yu alırsam eğer Neon gelecek. Swordfish'ten bende çok var. Nedenini de bilmiyorum ama maalesef eşdeğer değil. Çok üzgünüm. Şimdi bunu trade'lemeye çalışacağım tekrardan. İnşallah güzel güzel bir teklif verirler arkadaşlar. Şu an onu bekliyorum ben.
İnşallah petimi fark etmemiştir insanlar yani. Çünkü petime veriyor çoğu offer'a insanlar. Lunar Ox diyor. Trade Lunar Ox diyor. Bir de arkadaşlar şuradaki Lunar Ox'u da ben neon yapacağım. O da çok sevimli bir pet. Bunun kadar olmasa da çok sevimli bir pet. Çünkü benim en çok sevdiğim, zaten ben ilk geldiği güncellemede de ben bu peti sevmiştim. Daha tatlıydı. Bir de Metal Ox da tatlıydı. Ama ben aralarından en çok bunu sevdim. Daha sevimli duruyordu. Ama şu an kimse trade atmıyor galiba. Değerini birazcık düşürdüm. Çünkü hiç şey yapmıyorum. Şeye basmıyorum. Accept'e basmıyorum. Oha, Kitsune verdi. Fly Right. Verecek mi? Wizard karavana vermeyeceğim. Ama bir araba koleksiyoncusu olsaydım belki verirdim. Land Cove diye bir tane pet veriyor. Ben bunu geldiğinde maalesef alamamıştım. Çünkü o kadar param yoktu. Bir de o zamanlar Adopt Me'yi çok oynamıyordum. Şurada Arctic Reindeer var. Çok güzel, sevimli bir pet. Çok tatlış ama maalesef petlerim ona değmiyor. Stella diye bir tane kız geldi. Umarım çok güzel bir teklif verir. Mı diyor. Axe mi istiyor galiba? Bakalım. Galiba Axe demek istedi. Teklif verecek galiba Axe'ıma. Ama maalesef vermeyi çok isterdim ama mega olmasaydı belki, neon olsaydı belki verirdim ama o zaman o vermezdi. Maalesef eşdeğer değil. No thank you, sorry diyeceğim. Maalesef eşdeğer bir teklif değil. Valuları şey değil. Eş değil ama o Right Wyvern'ı cidden çok istiyorum. Çünkü neon yapacağım ben Wyvern'ımı bir de aynı zamanda. For Mega diyor. Şurada da yazmış. Şimdi RGB Reward Box mı? İşte arkadaşlar bu yüzden ben Axe'ımı çıkarmıyorum. O yüzden, çünkü hiç kimse teklif vermiyor. Diyorlar ki Mega, birisi Mega der, birisi Axe koy der. O yüzden şey yapmıyorum. O yüzden maalesef bu da veremeyeceğim. Çünkü eşdeğer değil. Kuşum var arkadan, onun için çok üzgünüm. Ram diye bir tane pet verdi. Gayet güzel bir pet. Ben bu peti çok seviyorum ya. Bu pete dayanamıyorum görünce. Almaya çalışıyorum da vermiyorlar. Ice Mod Dragon verdi. Gingerbread de verdi. Arkadaşlar bu arada ben bu teklifi vereceğim. Çünkü çok güzel bir teklif verdi kendisi. Neon Satellite Pony verdi. Çok güzel. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben vereceğim bu arada.
Neon ve Legendary verdi. Şu an ben exit'e bastım. Hadi bakalım o verecek mi? Vermeyecek galiba. Çünkü şey yapmıyor, basmıyor, bekletiyor. Galiba add diyecek. Ederse bu arada decline'e basacağım arkadaşlar. Çünkü add diyecek petim yok. Basmıyor. Tamam. Basmıyorsa bekletmeyelim boşuna. Çünkü hep basmıyorlar, basmıyorlar. En sonunda decline'e basıyorlar. Böyle bir 20 dakika bekletiyorlar. Sonra basmıyorlar arkadaşlar. Yani boş boşuna vaktimden çalıyorlar. O yüzden yapmıyorum ama kedi verdim, mouse'a verdim. Ben direkt şeye basacağım, decline'e, çünkü eşdeğer olmayan bir teklif verdi. İnşallah güzel teklif verirler diyorum ama vermiyorlar. İnşallah güzel bir teklif verirler bu sefer. Red Panda verdi, Shiba Inu verdi, Swordfish'lerden verdi. Yine aynı teklifi yapacak galiba. O yüzden maalesef vermiyorum. Arkadaşlar bu serverın da, aman serverın da değeri birazcık kaçtı. O yüzden ben zengin serverına gideyim en iyisi. Zengin serverında da pek trade atacaklarını sanmıyorum. Ama en azından bir şans deneyeceğim. Arkadan kuş sesi gelirse gerçekten çok üzgünüm. Şu an trade atacaklar mı diye bekliyorum ama atmıyorlar galiba. Bir de arkadaşlar tam ben ay reset atacakmışım. Şimdi gidiyorum. Evet. Şimdi son bu serverda da deneyelim. Olmazsa artık videoyu bitiririz arkadaşlar. Çünkü server bulamıyoruz. Bu saatte güzel server bulamam zaten. Impossible. Şimdi bakalım. Server işte çok Robux'lu olan bir server'a gideceğim. Şimdi bakalım. Server güzel gözüküyor. Bir tane kız gördüm. Genellikle ben insanların avatarından şey yapıyorum. Bir tane kız vardı. Avatarı çok güzeldi. Frost Dragon'u vardı kızın. Genellikle öyle avatarları olan insanların olduğu serverlere gidiyorum en çok onların. Çünkü onların olduğu serverlarda genellikle zengin server oluyor. Şu an giremiyoruz ama. Muhtemelen orası doluydu ama orada 48 kişi sığabilir diyordu ve orada 47 yazıyordu. Ama arkadaşlar orada 47 diyordu. 48 kişi sığabilir. Yani 48. kişi ben olabilirim ama galiba şu an birini bekliyoruz çıkmasına. Ama çıkmıyor. Arkadaşlar bekleyeceğim sizin için ama umarım güzel bir server'a gireriz. Kötü bir server'a girersek gerçekten çok üzülürüm. O kadar zamanımdan gider. Heh, tamam girdik arkadaşlar. 12. şeyde.
Adopt Me'ye. Şu an girmeye bekliyorum. İnşallah error vermez. Şimdi girelim. Şu an bekliyorum arkadaşlar. Heyecanlanıyorum ben. Ben bir de ne zaman zengin bir serverına girsem heyecanlanıyorum. Nedenini de bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi gidelim. RGB box'ımızı alalım. Trade'lemeye çalışalım. Umarım çok güzel bir teklif verirler. İstiyorum çünkü güzel bir teklif istiyorum. Bir tane RGB box'ımı trade'ledim şu ana kadar. Gayet güzel bence. Ama şu an teklif vermiyorlar. Bakalım, ama ilk başta girdiğimiz için bizi fark etmiyor olabilirler. O yüzden RGB box trade diyeceğim. Ama sansür oluyor arkadaşlar. Gözükmüyor ki. RGB box trade diyorum. Heh, tamam, aralarına boşluk bırakarak yazınca şurada Dalmaçyalı köpek var. Çok tatlı, ismi de Oreo. Timsah var arkadaşlar. Bir de timsah ben çok değerli sanıyorum ama değersiz çıkıyor. Tam değerinde teklif vermiyorlar kısacası. O yüzden ben de <laughs> Flyright bir tane Kitsune'ye vermiştim. Shetland Pony veriyor. Phoenix Folk veriyor. Hayır. Arkadaşlar diğer server bile daha güzel veriyordu cidden. Bakalım ne veriyor. Dediğime muhtemelen pişman olacağım. Çünkü sürekli ne zaman böyle bir şey desem pişman oluyorum. Hadi lütfen güzel bir şey koy ya. Galiba çok zengin envanterine bakıyor. Karar veremedi bir türlü de. Hayır yok. Zengin değilmiş. Bedava istiyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar bir de ben bedava isteyenlerin hepsine decline'e basıyorum. Şu anda bana boş verin arkadaşlar, küfürlü bir isim olan bir böcek verdi. Sonra bundan verdi. Bu peti ne zaman koysalar veresim geliyor ama vermeyeceğim bu sefer. Çünkü hiç güzel şeyler vermiyorlar. Neyse. Trade'imize devam edelim. Güzel pet verirler. Trade Ultra Rare for Legendary Crash Deck to Legendary Challenge diyor. Galiba video çekiyor. Flyright Albino Bat koydu ama çekti. Zodiac Minion. Zodiac Minion'dan ben de bayağı var arkadaşlar. Hiç sevmiyorum bu peti.
Hydra koydu, Lunar Ox koydu, Red Panda koydu ama maalesef eşdeğer değil. Çünkü Right Golden Penguin verecek kadar değerini bilen bir insan vermişti bana. İnşallah tam o değerde bir pet verirler. Burada mega bir dolphin gördüm. Çok tatlış gözüküyor şu pet de, maalesef hiç alabilme şansım olmadı. Acaba teklif mi yapsam? Yapsam da kabul etmeyecek zaten. Devam edelim biz, RGB Box Trade yazalım. Çünkü kimse trade atmamaya başladı bize arkadaşlar. Lütfen bize trade atın. Arkadaşlar trade atmıyorlar. O zaman biz de aksımızı trade'lemeye çalışalım. Umarım güzel bir pet verirler aksımıza. Çünkü ben videoyu böyle sonlandırmak istemiyorum. Aksımızı da trade'leyelim. Ama trade atmıyorlar bu sefer de. Aslında bu server için fazla fakir değiliz. Aks diyeceğim. Hemen. Unicorn verdi. Unicorn benim en sevdiğim pet. Yapmayın ama ya. Çok seviyorum ben bu peti. Bu pet benim en sevdiğim petlerden biri. Ben bu pete bunu vereyim. Bunu ver lütfen. Vermedi. Neyse tamam, vermesin. <laughs> Bir içinden kameleon çıkarsa bu arada unicorn'dan daha değerli. Baştan söyleyeyim. Şu an hiçbir şey vermiyorlar o kız dışında. O kız da eşdeğer bir teklif vermedi. Ama gayet güzel parlıyor şu an neonu dışında. Daha doğrusu megası dışında. Arkadaşlar tamam, bize teklif yapmıyorlar. O zaman biz de yavaş yavaş videomuzu sonlandıralım. Şu köşede sonlandıralım arkadaşlar. Daha güzel gözüküyor. Şuradan sit yapalım. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.